Arkadaşlar merhaba. Binalarda su yalıtım uygulaması yaparken en fazla zorlanılan detaylar ve çözüm noktaları teras su yalıtımlarında karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Çünkü suyla temas eden en fazla noktamız binalarda teras noktaları ve bu noktalarda eğer doğru malzemeyi, doğru işçilik ve doğru detayı uygulamazsak ilerleyen aşamalarda doğru bir çözüm üretme şansımız çok zor oluyor. Şimdi teras su yalıtımlarında su yalıtım uygulamaları yaparken aslında su yalıtım sistemini kurmamız gerekiyor. Peki bu su yalıtım sistemi nedir? Doğru malzemeyi seçmemiz lazım, doğru uygulamayı yapmamız lazım ve en önemlisi de doğru detayları oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar su yalıtım uygulamasını yaparken. Şimdi teras su yalıtımını yapılacak. Doğru malzemeyi bir şekilde seçtik. Doğru işçiliği de yapıyoruz ve bence en önemlisi doğru detayları oluşturmaktan geçiyor. Çünkü suyu hızlı bir şekilde yönlendirebilmek, suyu hızlı bir şekilde terastan uzaklaştırabilmek için doğru detayları kurgulamak lazım. Burada da en önemli doğru detayımız bana göre bir teras su yalıtımında eğim betonu arkadaşlar. Yani su yalıtım uygulamasını yapacağımız yüzeyde bir eğimin olması, su yalıtım katmanına gelen suyun hızlı bir şekilde binadan uzaklaştırılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu detay uyulmadığı esnada doğru malzemeyi seçsek de doğru uygulamayı yapsak da yine ilerleyen zamanda uzun vadede bize problem yaratacaktır. Çünkü suyu uzaklaştırmadığımız esnada ne yaparsak yapalım, doğru malzemeyi de seçsek, doğru uygulamayı da yapsak problem yaşayacağız arkadaşlar. İşte size bu videoda teras su yalıtımlarını yapmadan önce zemin hazırlık aşamasındaki önemli olan noktanın başında gelen eğim betonu ile ilgili bilgiler vereceğim. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar merhaba, Mahmut Gürün ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube kanalında sizlere bina su yalıtımları ile ilgili detayları ve tecrübelerimi paylaşıyorum. Bu videoda da sizlere teras su yalıtımlarında önemli bir nokta olan eğim betonları ile ilgili bilgiler vereceğim. Arkadaşlar teras su yalıtımları bizim tabii ki binalarda en fazla suya maruz kalan bölgeler. Bu bölgelerde de su yalıtım uygulaması yapmadan önce tabii ki mevsim şartlarına uygun bir su yalıtım malzemesi seçmemiz gerekiyor. Bu su yalıtım malzemesini seçtikten sonra tabii ki burada çok ciddi seçenek alternatifleri var. Her türlü malzeme seçebiliriz. Burada en iyi malzemeyi seçtiğimize inanıyoruz. Peki en iyi ekibimiz de var. Çok güzel de bir uygulama yapacağımızdan eminiz. Peki burada dikkat etmemiz gereken detaylar neler ve bu detaylardan bana göre en önemlisi olan eğim betonu nedir? Bununla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz en iyi malzemeyi seçsek, en iyi uygulamayı yapsak da suyu eğer biz hızlı bir şekilde terastan uzaklaştıramıyorsak ilerleyen aşamada muhakkak bize problem yaratacaktır. Eğer seçtiğimiz malzeme su göllenmesine dayanıklı olabilir, doğrudur. Havuz malzemesi dedikleri malzemeler türevinden de olabilir, su göllenmesine dayanıklı diye. O da olabilir ama bizim derdimiz burada su göllendirmek değil. Bizim derdimiz burada hazırda gelen yağmur sularını hızlı bir şekilde binadan Terasımızdan tahliye etmemiz gerekiyor. Bunun için de muhakkak eğer bir ana betonda su göllenmesi varsa, ana beton yüzeyimiz düzgün değilse muhakkak bir hazır betonla yapılmış bir eğim betonu yapılması ve süzgeçlere doğru eğim verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Tabii bu sistemi kurabilmemiz için su yalıtım sistemi dediğimiz mantığı kurmamız lazım. En iyi malzemeyi seçeceğiz. Her zaman söylediğim gibi en iyi uygulamayı yapacağız ve en iyi detayları oluşturacağız arkadaşlar. En iyi detaylarda da yine tekrardan bahsediyorum, eğim betonu. Su gelecek yalıtım katmanımıza, yalıtım katmanımızın altında bir eğim betonu olacak. Eğim betonu da süzgeçlere doğru götüren bir eğim olduğu için suyu hızlı bir şekilde tahliye edip binadan uzaklaştırmak isteyeceğiz arkadaşlar. Bu aslında bizim su yalıtım uygulamalarında çok dikkat etmemiz gereken bir kural oluyor arkadaşlar. Yani bizim amacımız suyu toplamak değil, suyu durdurmak da değil, suyu yönlendirmek ama suyu yönlendirme esnasında da yapacağımız su yalıtım uygulamasının binaya zarar vermemesini istiyoruz arkadaşlar. Tabii burada bir ek maliyetler çıkıyor. İşte ana beton üzerine bir daha bir eğim betonu atmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Eğim betonu atmamız gerekiyor. Eğim betonu atmadan su yalıtım uygulaması yapmamamız gerekiyor. Peki eğim betonu atarken nelere dikkat etmemiz lazım arkadaşlar? Şimdi eğim betonu atarken en önemlisi yapı sisteminde süzgeçlere doğru bir eğim vermemiz gerekiyor ki su yalıtım katmanı uyguladığımız zeminden hemen suyun hızlı bir şekilde binanın süzgeçlerine doğru ulaşması lazım. Bu da tabii ki ana beton üzerine yapılacak olan eğim betonunun hazır betondan, brüt betondan yapılmış olması gerekiyor. Yani şap dediğimiz işte kum çimento karışımı, şantiyede yapılan kum çimento karışımı bir şap uygulamasıyla eğim betonu yapılmaz arkadaşlar. Yani eğim şapı değil, eğim betonu olması gerekiyor. Hazır beton olması lazım. Brüt beton olursa çok daha iyi olur. Çünkü brüt betonlar bildiğiniz gibi ince mıcırlı olur. Düşük, yüksek donajlı içerisinde çimentolar olur ve dayanımı daha kuvvetli olduğu için çok pürüzsüz ve düzgün bir yüzey çıkartır bize su yalıtım uygulaması için. Şimdi genellikle açık alanlarda, teras alanlarda su yalıtım uygulaması malzemesini seçerken örtü gruplarındansa sürme esaslı grupları biraz daha çok seviyoruz. Neden? Çünkü ek yer oluşturmuyoruz. Bütün yüzeyi homojen olarak dağıtabiliyoruz ve uygulamada olası bir problemi çok daha rahat görüp telafi edebilme şansımız var. Tabii ki bu sürme esaslı yalıtımları uygulayabilmemiz için de bizim çok düzgün bir perdahlı yüzey elde etmemiz gerekiyor. Tabii arkadaşlar bunun ilk binanın teras alanının betonunu yapılırken işte eğim verilmesi ve perdahlı bir yüzey oluşturmak çok kolay değil. Yapılan şantiyeler var. Biraz emek sarf edilip bunlar yapılabiliyor. Ama bunu yapmak çok kolay olmadığı için genellikle bina tabliye betonu bittikten sonra sonrasında bir eğim betonu uygulaması yapılıyor. Sonrasında bir su yalıtım uygulamasına geçmek gerekiyor. Burada da bazen şantiyelerde karşılaştığım bir problem var arkadaşlar. Eğim betonunu yaparken eğer bir ısı yalıtımı da yapılacaksa eğim betonunun altına ısı yalıtım levhaları yerleştirilerek eğim betonu yapılmak isteniyor. Arkadaşlar bu da çok kesinlikle yanlış bir uygulama. Çünkü Su yalıtım uygulaması doğru detaydan bahsettiğimiz noktanın başına geliyorum yine. Su yalıtım uygulamasını yaparken sağlam zemine yapmamız gerekiyor. Yani en alt katmanda bizim su yalıtımımız olması lazım. Su yalıtımının üstünde ısı yalıtımı kullanmamız gerekiyor. Çünkü eğer biz tabliye betonun üstüne bir ısı yalıtım levhası yerleştirip sonrasında bir eğim beton atarsak artık bizim o yaptığımız eğim betonu bizim için bir yumuşak zemin haline gelecek. Çünkü altında bir XPS dediğimiz köpük ısı yalıtım malzemesi olacak. Isı yalıtım malzemesinin hareketinden veya bina hareketinden kaynaklı bizim eğim betonumuzda çok ciddi çatlamalar meydana gelecek. Bu da bizim üstüne yapacağımız su yalıtım uygulamasını ne yazık ki tahrip edecek ve ilerleyen aşamalarda su yalıtımla ilgili problemler yaşayacağız. Bunun için işte şantiye sahalarında çift beton atmak dedikleri sistem. Evet, tabliye betonun üzerine bir eğim beton atılması, sonrasında su yalıtım uygulaması yapılması, eğer yapılacaksa bir ısı yalıtımı, sonrasında koruma betonu ve en son zemin kaplamasının yapılması gerekiyor arkadaşlar. Maliyetler yukarı doğru çıkabiliyor, doğrudur, ama bizim amacımız doğru detayları oluşturmak, doğru detaylarla beraber su yalıtım sistemini oluşturmak gerekiyor arkadaşlar. En iyi malzemeyi, en iyi su yalıtım malzemesini almamız bizim burada hiçbir sorun yaşamayacağımız anlamına gelmiyor. En iyi uygulamayı yapsak da hiçbir sorun yaşamayacağız anlamına gelmiyor. En iyi malzemeyi alacağız, en iyi uygulamayı yapacağız ve en iyi detayları oluşturacağız arkadaşlar. Bu bizim olmazsa olmaz. Bunların üçünü oluşturduğumuz zaman da tabii ki su yalıtım sistemimiz de oluşmuş olacak. Peki eğim betonunu yaptık, su yalıtımımızı da uyguladık. Bunun tahliyesini nasıl yapacağız? Orada da tabii ki su yalıtım sistemine uygun gider, yağmur suyu giderleri sistemi geliyor arkadaşlar. Tabii bu kadar büyük alanlarda sifonik sistemler kullanılıyor. Sifonik sistemlerde de etekli süzgeçler kullanmamız gerekiyor. Şimdi bunu size şantiyede, zeminde yerlerini göstereceğim. Etekli süzgeçler olacak ve bu etekli süzgeçlere su yalıtım sisteminin bağlanması gerekiyor. Bu da bizim artık işte parapetten başladığımızı düşünelim arkadaşlar. Su yalıtım uygulamasını işte bütün yüzeylerle beraber eğim betonun üstünde ve süzgecin üstündeki etek kısmı da bağlanarak su yalıtımının bütün haliyle tek parça bir şekilde yatay alanda komple sermiş olacağız. O zaman hiçbir yerde ek yeri oluşturmayacağız ve bir noktadan kaçak olabilme imkanını da bertaraf edeceğiz. Su yalıtım uygulamasını yapacağız. Su yalıtım uygulaması sonrasında da İşte eğer bir ısı yalıtım yapılacaksa, burası fabrika alanı, altta depolama yapılacağı için burada bir ısı yalıtım yapılmayacak ama buranın bir yönetim binası var. Yönetim binasında da aynı sistem yapılacak ama onun üzerine bir ısı yalıtım levhası, onun üstüne bir koruma beton atıldıktan sonra zemin kaplamasına gidilecek. Burada direkt su yalıtım üstüne bir koruma beton atılarak saha zemini olarak burası kullanılmaya başlanacak arkadaşlar.
Neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Teras su yalıtımları önemli bir nokta. Çok sıklıkla sorun yaşadığımız bir nokta. En iyi malzemeyi seçmeye çalışacağız. En iyi malzemeden kastımız en pahalı malzeme değil arkadaşlar. Su yalıtımı uygulayacağımız hava koşulları, buradaki uygulama detaylarına göre en iyi malzemeyi seçeceğiz. Yani en pahalı malzeme bizde en iyi malzeme anlamına gelmiyor. En uygun malzemeyi seçeceğiz. En iyi işçiliğimizi yapacağız ve en iyi detayları oluşturacağız arkadaşlar. Bunun için yine başta söylediğimiz gibi eğim betonu en iyi detayların, en önemli detayların başında geliyor. Sonrasında da süzgeçler, su yalıtım süzgeci kullanmamız gerekiyor. Bununla da beraber tabii ki su yalıtım uygulaması yaparken diğer detaylarımız var. İşte pahlamalarımız, zemin temizliğimiz, köşe noktaların yumuşatılması, zeminde çatlaklıklar varsa oraların bantlarla kapatılması gibi ayrı detaylar var. Bunları da ayrı videolarda anlatmaya çalışacağım ama bu videoda özellikle dile getirdiğim eğim betonu arkadaşlar. Eğim betonu olmadan su yalıtım yapılmaması gerekiyor. Suyu yönlendirmemiz gerekiyor. Eğer ana tabliyede bir eğim yaptıysak, ana tabliyeye bir perdahlı bir beton attıysak o zaman eğim betonu yapmamıza gerek yok. Zaten suyumuz süzgeçlere doğru gidiyor ve su yalıtım uygulaması yapabiliriz anlamına geliyor. Ama genellikle karşılaştığımız şantiyelerde buna çok uyulamadığı için ve yapılamadığı için muhakkak ki büyük alanlarda eğim betonu yaptıktan sonra su yalıtım uygulaması yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi size şantiyede eğim betonu nedir? Eğim betonu nasıl yapılmış? Bir bölgede eğim betonu var, bir bölgede eğim betonu yok. Aradaki farklar neler ve süzgece nasıl bağlamamız gerekiyor? Şimdi onları göstereceğim. Haydi şantiyeyi gezelim. Arkadaşlar şimdi teras alanımızdayız. Biraz geniş ve büyükçe bir alanımız var. Şöyle size teras alanımızı göstermiş olayım. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz alan bizim aslında ana tabliye alanımız. Ana tabliye alanımız çok düzgün de gözükmüş olsa da hala şöyle ilk beton dökümünden kalan zemin bozuklukları şurada gördüğünüz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada bazı lekeler var, koyu lekeler gibi görünen bölgelerde de su göllenmeleri oluşuyor. Şimdi bu bölgenin üzerine bir su yalıtım uygulaması yapmaktansa şurada gördüğünüz gibi bakın binanın sol tarafındaki yarısına bir eğim betonu uygulaması yapılmış. Şimdi eğim betonu yapılan zeminle bakın arkadaşlar şurada. Şimdi şurası eğim betonu yapılmış olan zemin ne kadar temiz ve düzgün ve suyun göllenme şansı mümkün değil. Direkt süzgeçlere doğru gidiyor. Bu tarafta da zemin betonu çok düzgün değil ve bu bölgede yapılacak olan bir su yalıtım uygulaması ilerleyen aşamada muhakkak bize problem yaratacaktır.
Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi ne kadar bir eğim betonu kalınlığı var ve sonrasına doğru giderken yani yaklaşık burada 17-18 santim bir kalınlık var. Bina sonuna doğru da 5 santimlere kadar düşüyor ve oradan çok güzel bir tatlı bir eğim var. Su buraya geldiğinde bunun üzerine bir su yalıtım uygulaması yapıldığında bunun üstüne gelen sular çok hızlı bir şekilde süzgeçlerden tahliye olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir eğim betonu, zemini çok güzel ayarlanmış. Zemin çok pürüzsüz ve burada yapılacak olan bir sürme su yalıtım uygulaması çok sağlıklı çalışacak. Ve burada da geldiğimizde süzgeç noktasını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi sarı olan bölge bizim süzgeç giderimiz. Onun etrafındaki alan da etek, yani süzgecin eteği bulunuyor arkadaşlar. Şimdi su yalıtım uygulamamızı getirip etekten sarı olan bölgeye kadar bağladığımız esnada artık süzgecin oradan köşesinden veya bitiş noktasına suyun sızma olasılığı kalmayacak arkadaşlar. Bu da tabii ki su yalıtım sisteminin başında geliyor. Ana betonumuz, sağlam bir zeminimiz, su yalıtım uygulamamız ve sonrasında da tahliyemiz. Bu sistemi sağladıktan sonra artık burada ilerleyen aşamada ve çok uzun bir sürelerde su yalıtımla ilgili bir problem yaşanmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar eğim betonu hazırlık aşaması, tabii ki burada eğim betonunu hazırlık aşamasını yaparken anolar kurularak çok düzgün bir eğim ayarlanması gerekiyor. Ve sonrasında perdah makineleri görüyorsunuz arkadaşlar. Zemini çok düzgün bir şekilde perdahlayarak düzgün bir satı elde etmek gerekiyor. Bu tabii ki eğim betonunda en önemlisi düzgün bir yüzey oluşturmak ve sonrasında da çok düzgün bir eğim oluşturabilmek gerekiyor. Eğimi oluşturabilmek için de böyle bölge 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 anolar kurularak çok daha rahat büyük alanlarda eğim verilebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar doğru teras su yalıtımları yapabilmek için doğru malzemeyi, doğru işçiliği ve doğru detayı uygulamamız kesinlikle ve kesinlikle gerekli arkadaşlar. Burada doğru detayda süzgeçler ve eğim betonu ile ilgili biraz bilgiler ve şantiyeden size görseller göstermeye çalıştım. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Kanalıma ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, çevrenize paylaşmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.